Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için çok güzel bir haberim var arkadaşlar. Kerem Bursin Hande Erçel'e sürpriz evlilik teklifi yapmayı planlıyor. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Kerem Bursin Hande Erçel'e sürpriz evlilik teklifi yapacak ve bunun üzerinde çalışıyor ve e, dün akşamki bembeyaz güller de bunun bir işareti arkadaşlar. Hande Erçel'e güller gelecekti ve geldi de. E, kırmızı ve beyaz güller geldi ve çok yakın bir zamanda Kerem Bursin ve Hande Erçel'in evlilik teklifini bakalım kabul etti mi, etmedi mi? Bu Hande Erçel'in bileceği bir iş ve herkes merakla bekliyor. Bakalım bu çiftimizin sonu evlilikle bitecek mi? Ve sürpriz dolu görüntüler yine de sizler için gelecek. Hoşça kalın.